Bir dönem kapanıyor Trudeau'nun gözyaşlarıyla. Başbakanlığının son iki gününde Trudeau. Ben bu görevimin her gününde sizin için çalıştım. Yalnızca sizi kolladım, destekledim. Hükümetimin son günlerinde de olsak ne bugün ne de gelecekte sizi yalnız bırakacağız derken gözleri yaşlarla dolu. dokuz Mart iki bin yirmi beş Trudeau'nun iki bin on beşte başlayan başbakanlık yolculuğunun son günü olacak. Liberal Parti dokuz Mart Pazar günü yeni liderini seçecek. Parti lideri otomatik olarak Kanada'nın başbakanı olacak. Meclis çalışmalarına verilen ara yirmi dört Mart'ta sona eriyor. Muhalefet güven oyu isteyecek. Eğer N D P ve Bloc Québécois tatilden önce söyledikleri gibi yolun sonuna geldik oyu kullanırlarsa liberal hükümet düşecek. Genel seçime gidilecek. Seçim kurulunun nasıl bir takvim çıkartacağını şu anda kimse bilmiyor. Yasal anlamda en hızlı hazırlık Mayıs sonu, Haziran başı olabilir. Yeni lider ve başbakan yarışında iki aday başı çekiyor. Adayları yaklaşık dört yüz bin Liberal Parti üyesi oylayacak. Kimin nasıl oy verebileceğini, bu konudaki tartışmaları daha önceki yayınlarımda anlatmıştım. Başı çeken adaylardan Mark Carney hem Kanada hem de İngiltere Merkez Bankalarına başkanlık yapmış olan bir isim. Ve Chrystia Freeland, Trudeau'nun gidişini ateşleyen eski finans bakanı. Kamuoyu yoklamaları Mark Carney'nin başbakanlığı Muhafazakar Parti'nin açtığı büyük oy farkını kapatır diyor. Spekülasyona çok açık bu yoklamalar şu anda. Seçim kararı alınmadan gidişatı öngörmek mümkün değil, biraz bekleyelim. Beklemeyen Trump haberleri. Trump'ın Kanada hezeyanları. Ticaret savaşına geleceğim elbette, ancak önce Amerika Başkanı'nın Kanada'daki parlamenter demokrasi kavramını nasıl tam anlayamadığını göstereyim. Gerçi anlamasına gerek olmadığını düşünüyordur ama bakın, Trudeau için bunları yazdı. Kanada'nın demokratik kurumlarının işleyişinde şu anda seçime dair bir zamanlama olmadığını, olamayacağını söyledim az önce. Daha hükümete güvensizlik oyu bile verilmedi çünkü meclis kapalı. Ancak Trump, Trudeau'yu da kendisinin gönderdiğini düşünüyor ya başbakanlıktan. Ne demiş bakalım. Kanada'nın Justin Trudeau'su beni arayarak gümrük vergileri konusunda ne yapılabileceğini sordu. Ona Kanada ve Meksika sınırlarından gelen fentanil yüzünden birçok insanın öldüğünü ve buna son verileceğine dair beni ikna eden hiçbir şeyin olmadığını söyledim. O durumun daha iyi hale geldiğini söyledi ama ben bu yeterince iyi değil dedim. Görüşme biraz dostane bir şekilde sona erdi. Bana Kanada seçimlerinin ne zaman yapılacağını söyleyemedi. Bu da beni meraklandırıyor. Yani ne demek bu? Orada neler oluyor? Sonra fark ettim ki bu konuyu iktidarda kalmak için kullanmaya çalışıyor. Bol şans Justin. Ertesi gün hızını alamayıp bir daha yazdı Trump.
İnanması zor ama Kanada için yaptığı berbat işe rağmen Justin Trudeau'nun büyük ölçüde kendi yarattığı tarife sorununu yeniden başbakan olmak için kullandığını düşünüyorum. İzlemek çok eğlenceli. Hadi bakalım. Trudeau'nun böyle bir niyeti olamaz. Gördüğünüz gözyaşları bir yana, Kanada'nın demokrasisi Trump'ın kafasındaki gibi işlemiyor. Ancak bunu anlamaya gerek görmediğini düşünüyorum. Amerika'nın da kendi demokrasisi işleyişi var. Şu anda oy çokluğuyla seçtikleri başkanla yönetiliyor Amerikalılar. Bunu sorgulamak, kendi kafasına göre yorumlamak nasıl Kanadalı bir politikacının haddi değilse Amerikalı'nın da olmamalı. Ha, Amerikalı kendi sistemini ya da yönetimini sorgulayabilir, eleştirebilir. Bakın yapmış işte Minnesota valisi Tim Walz. Minnesota, Amerika-Kanada sınırında ekonomisi Kanada ile dönen bir eyalet. Vali Walz, Trump'a isyan bayrağını çekmiş, Ontario'nun başbakanı Ford ile görüşüyor, diğer başbakanlarla da. Beyaz, Beyaz Saray'dan bağımsız olarak yapıyor bunu. Gereksiz ve bize pahalıya mal olacak bu ticaret savaşından çıkış yolunu birlikte bulacağız diyor ve ekliyor. Başkan ekonomimize milyarlarca dolar getiren ortaklığımıza değer vermese de biz veriyoruz. Kanada Ticaret Odası'na göre ticaret savaşı sürerse Minnesota'da her haneye maliyeti bin üç yüz Amerikan doları olacak. Kanadalı hanelere maliyeti ise bin dokuz yüz Kanada doları. Minnesota yalnızca tarım ürünlerinde dokuz yüz kırk sekiz milyon dolarlık ürün ithal ediyor ama bir nokta iki milyar dolarlık ürünü Kanada'ya ihraç ediyor. Yani ticaret büyük avantaj kendi ekonomisi için. Tüm petrolü de Kanada'dan alıyor ve tüm rafinerileri, rafinerileri yalnızca Kanada ham petrolünü işlemek için tasarlanmış. Gümrük vergisi galon başına en az yirmi sent artış getirecek. Bu eyalet tüm çelik ve alüminyumunu da Kanada'dan alıyor. Bu yüzden eyalette tüm konserve ürünlerin, kutu içeceklerinin fiyatının artması bekleniyor. Bunlar doğrudan halka yansıyan maliyeti gümrük savaşlarının. Şimdi bu ticaret savaşı bence kumar masasına döndü. Trump önce el arttırıyor derken el değiştiriyor. En başından beri Trump'ın pazarlıkçı yanını vurguladım yayınlarımda. Bakın dün önce Meksika'ya gümrük vergilerini iki Nisan'a kadar erteledi Trump. Başkanlığının ilk döneminde imzaladığı ve şimdi ulusal güvenlik acil durumu diyerek ıskartaya çıkarttığı U S M C A yani Amerika Meksika Kanada'nın serbest ticaret anlaşması dahilindeki ürünleri gümrükle tarifelendirilmeyeceğini şimdilik dedi. Bunu Meksika Cumhurbaşkanı Sheinbaum'a saygımdan yapıyorum çünkü benimle müthiş bir işbirliği yapıyor diye de ekledi.
Elbette Trump'ın Kanada Başbakanı Trudeau'ya dair bu tür hisleri yok. Açıkça söylüyor, haz etmiyor ve aşağılamaya devam ediyor. Ancak dedim ya, bu iş artık Trump'ın tüm kasayı almak istediği bir kumar masası adeta. Bu açıklamasının üstünden üç saat geçmeden Kanada içinde aynı kararı açıkladı Trump. Ve kasa Kanada içinde bir mola verdi. Gümrük vergilerini iki Nisan'a kadar erteliyor. Böyle olacağından emindim ben. E, bu arada Başbakan Trudeau'nun da tam bu kararın öncesinde izlediğiniz kameralar önündeki gözyaşları da boşa gitmemiş oldu. Arka planda hükümet harıl harıl çalışıyor bu arada Kanada'da. Zira Trump çelik ve alüminyum ithalatına getireceği gümrük vergilerinde değişiklik yapmadı henüz diyeyim. on iki Mart'ta başlayacak diyor Trump kararnamesi. Kanada, Trump'ın erteleme açıklamasının ardından misilleme için açıkladığı gümrük vergisi planının ikinci aşamasını, yani yüz yirmi beş milyarlık Amerikan ürününe konulacak gümrük vergisini erteleme kararı aldı. Hükümetin bu tavrına rağmen eyaletler hiç de geri kararlarından, yani hiç de kararlarından geri adım atmaya niyetli görünmüyorlar. Muhalefet lideri Pierre Poilievre de tarifeler tamamen kalkana kadar Kanada'nın karşı tarifeleri kaldırmamasından yana. Biliyorsunuz bizim Muhafazakar Parti şu anda hiç de Cumhuriyetçilerin suyunda değil, bu kaotik zamanlar onları da değiştirdi. Başbakan Trudeau, ticaret savaşına karşı Kanadalıları, sanayilerimizi ve çalışanlarımızı koruyacağız. Bu kritik önemdeki destekler için tüm hazırlıklarımı yapıyoruz demişti. İstihdam Bakanı, Uluslararası Ticaret, Küçük İşletmeler ve Tarım Bakanları bugün Kanada'yı ayakta tutacak bu önlemleri ve mali destekleri açıkladılar. İstihdam Bakanı, "Come hell or high water", yani ne pahasına olursa olsun, hatta ölümüne anlamındaki deyimdir bu. İşte böyle diyerek gümrük vergilerinden etkilenecek işletmelere ve çalışanlara yönelik altı milyar doların üstünde bir yardım paketini anlattı. Aslında şu anda var olan ancak fazla bilinmeyen Temporary Work Sharing Measures adlı geçici iç iş paylaşımı önlemleri programını güçlendiriyor ve canlandırıyor Kanada. İşten çıkarmaların önüne geçmek istiyorlar. İşsizlik sigortası şartları bu duruma göre değiştiriliyor bugünden itibaren. Trade Impact Program ile ticarete beş milyar dolarlık destek verilecek. Şirketlerin farklı dünya pazarları bulmaları desteklenecek, kur farkından gördükleri zarar karşılanacak. İşletmelere yönelik beş yüz milyon dolarlık kredi programı açıklandı. Özellikle küçük işletmeler yüz bin dolardan iki milyon dolara kadar özel koşullarla kredi alabilecekler. Tarım ve gıda için de bir nokta sekiz milyar dolarlık yardım paketi var. Çiftçilerin bu dönemden sağ salim çıkabilmesi için borç ödeme, erteleme ve yeni krediler dahil her imkan açılıyor.
Gümrük tarifeleriyle şekillenen ticaret savaşını bırakın her haftayı her gün yeni boyutlarıyla, Trump'ın yeni kararlarıyla konuşabiliriz. O yüzden bugünlük gümrük tarifeleri yeter diyorum. Üç önemli haberim daha var. Ama önce on beş saniye Ontario'da ev ve iş yerlerinizin güvenliğini sağlamak için B and B Teknoloji ne yapıyor izleyin lütfen. Belki de tam ihtiyacınız olan kamera güvenlik sistemleridir. Bu kanalı destekleyen her reklam yalnız benim değil, sizin de veli nimetiniz olsun.
Eviniz, iş yeriniz ve sevdikleriniz için tam güvenlik zamanı. yedi yirmi dört müşteri desteğiyle birinci sınıf hizmeti deneyimleyin. Tek dokunuşla kontrol sizde. Güvenliğinizi her an her yerden yönetin. Hemen bize ulaşın. Güvenliğinizi bir üst seviyeye taşıyalım. B and B Electronics.
Ticaret savaşı biter ama Trump haberleri bitmez. Amerikan başkanı savaştan kaçan Ukraynalıları sınır dışı etmeye hazırlanıyor. Biden'ın Amerika kapılarını açtığı iki yüz kırk bin civarı Ukraynalı'nın ülkedeki geçici yasal statüleri iptal edilebilecek. Uluslararası Haber Ajansı Reuters bu haberini üst düzey Trump yetkilisine dayandırdı. Beyaz Saray sözcüsü Leavitt iddiayı reddetti ancak böyle bir şey yok diyerek değil, şimdilik kesin bir karar yok bu konuda diyerek. Bu sözcü Leavitt müthiş bir demagog. Bir gün çok ilginç cevap tekniklerini göstermek istiyorum size onun. İlginizi çekeceğinden eminim. Şimdilik biriktiriyorum. Trump bu konuda gayet konuştu, net konuştu aslında. Bu konuya bakıyorum, bazıları uygun olur diyor, bazıları hiç uygun olmaz diyor. Kararımı çok yakında vereceğim dedi. Biden yönetimi ülkeye gelen Ukraynalılara iki yıllık bir izin ve statü affı vermişti. Başkanlığının son haftasında da iki bin yirmi altı Ekim'ine kadar uzatmıştı bu izni Biden. Bu arada Kanada'da savaş sonrasında kapılarını açtığı Ukraynalılar için uyguladığı ve otuz bir Mart'ta bitecek Q U A E D, Kanada-Ukrayna Acil Durum Seyahat İzni programının süresini bir yıl uzattı. Bu program dahilindeki Ukraynalılar açık iş izinlerini ve öğrenim izinlerini yenileyebilecekler. Yenilenecek bu vizeler üç yıl geçerli olacak. Bu konu Türkiye'den deprem vizesiyle gelenler için önemli. T S iki bin yirmi üç koşullarının değiştirilmesi için uğraşan toplum aktivistleri ve özellikle Sivil İnisiyatif Grubu ki size tanıttım bu ekranda hep, bu kararı örnek olarak kullanmaya çalışacaklar. Ve kritik bir haber. Kanada yasal statüleri olmayan inşaat işçilerine resmi göçmenlik yolu açıyor. Bu insanlar zaten burada yaşıyor, çalışıyor ve sektöre fayda sağlıyorlar. Açtığımız bu yol sayesinde yasal statüleri olacak. Ekonomimizin ve topluluklarımızın ihtiyacı olan evleri yapmaya devam edebilecekler dedi Göçmenlik Bakanı Mark Miller. Yaklaşık altı bin işçi şu anda bu kapsamda yasal statüye kavuşacak. İnşaat sektörünün yaklaşık altmış dört bin kişilik istihdam açığı olduğunu gösteriyor şu andaki ekonomi raporları.
Yeni gelenler bu sektöre taze kan sağlıyor. Bu arada Kanada vizesi, çalışma ya da öğrenim izni bittiği halde kalmaya devam eden kişi sayısının sekiz yüz bin civarı olduğu tahmin ediliyor. Bakan Miller, iki bin yirmi beş yılında bir buçuk milyon kişinin vizesi yasal süresi bitmiş olacak. Bu kişilerin gönüllü olarak ülkeden ayrılmalarını bekliyoruz. Yoksa sınır dışı etme yöntemlerine başvuracağız demişti, hatırlayın. Geçen yıl on altı bin sekiz yüz altmış kişi sınır dışı edildi. Bir önceki yıla göre yüzde on bir fazla bu. Kanada Sınır Hizmetleri Dairesi dün yeni açıklama yaptı ve yeni verileri paylaştı. Elindeki listede ülkeden çıkması beklenen dört yüz seksen beş bin üç yüz elli dokuz kişi olduğu görülüyor. yüz doksan sekiz bini Quebec'ten, yüz yirmi bin civarı da Ontario'dan. Bu arada yüz yirmi üç bin kişinin nerede yaşadığı bilinmiyormuş. Hiçbir adres kayıtlı değilmiş. Geçen yıl sınır dışı edilenlerin on üç bin beş yüz yirmi yedisi iltica talebi reddedilenler. Daha önce iltica eden ve yasal statüsü olan kırk dört kişi ise kaçtıkları, geldikleri ülkeye seyahat ettikleri için dönüşlerinde sınır dışı edilmişler. Resmi sayfalardaki listeye baktım. Sınır dışı edilenlerin ülkeleri arasında Türkiye ilk onda değil şu anda. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak Türkçe haberlere destek verebilirsiniz. Bir de bu linkten. Vergi dönemindeyiz. Yeminli Mali Müşavir Ceri Çopuroğlu'nun uyarılarını lütfen kaçırmayın. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.
Kanada'dan Türkiye'ye kesin dönüş mü yapıyorsunuz? Ufak bir iki konu var. Bir tanesi, eğer burada kirada bir gayrimenkulünüz veya yatırıma koymuş olduğunuz bir sermayeniz varsa bunlar için bir takım sermaye kazançları doğabilir. Yapmadan önce bir uzmana danışmanız çok önemlidir. Bunun dışında Kanada'dan döndükten sonra eğer burada emekli maaşı, kira geliri veya yatırım geliri elde edecekseniz bunlar da stopaja tabi olacaktır.